İyi misiniz? Yardım edebileceğimiz bir şey var mı?
Yok oğlum. Sağ ol, senin canın sağ olsun.
Eminim Mehmet Ali bu kararı tıbbi açıdan doğru olduğunu düşündüğü için vermiştir.
Öyle mi dersin? Mehmet Ali hep doğru kararlar verir. Hep. Evi terk edip giderken, beni hayatından silerken de hep doğru karar verdi. Şimdi bana niye güvensin ki? Ben kimim ki? Ben onun için ne yapabilirim ki?
Öyle demeyin. Buradasınız ya. Yanındasınız.
Tabii Zeynep'e verecek vekaletini bana mı verecek? Tabii. Duydum. O kız Mehmet Ali'nin hayatını kurtarmak için o eve girmiş tek başına. Canını tehlikeye atmış. Tabii Zeynep'e verecek vekaletini bana mı verecek? Tabii ona verecek. Bak evladım, bazı arkadaşlar vardır. Gelir geçer. Adını bile hatırlamazsın. Sadece lafta. Arkadaş dediğin Zeynep gibi olacak. Senin gibi olacak. Baba dediğinde benim gibi olmayacak. Mehmet Ali ölürse ben ne yaparım? Ne olur bir şey yap. Allah aşkına kurbanın olayım, bir şeyler yap.
Gönlün rahat olsun. Elimizden geleni yapacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.